Evet arkadaşlar, bugünkü karşılaşmamızda HulkBuster, Örümcek Adam ve Batman arkadaşlar sadece birer kişiler, karşısındaki rakipleri zombi ordusu, kurutulmuş zombiler <laughs> arkadaşlar, kuru kafalar. Yani kuru kafa mı zombi mi tam çözemedim ama yorumlarda siz çözerseniz yazın arkadaşlar, bunlar ne böyle? Allah aşkına nasıl bir zombisiniz siz? Evet arkadaşlar, tam 1000 tane zombimiz var ve gördüğünüz gibi karşınızda sadece süper kahramanlar ve Hulkbuster'ımız var. Batman'imiz var gördüğünüz gibi. Ve karşılaşmaya başlatıyoruz. Arkadaşlar bu karşılaşma... Aa. <laughs> Oğlum o neydi lan öyle? Aa arkadaşlar, normalde örümcek adam <laughs> Hulkbuster 1 olması gerekiyordu ama dur bir dakika, ayar yapacağız ona. Tamam. Şimdi bu karşılaşma bittikten sonra arkadaşlar bir ayar yapacağız. Bakalım bir tane zombi ne yapacak? Bu maçtan sonra da arkadaşlar farklı bir oyuna geçiyorum. Efsane bir oyun. Manyak derece şey yani, böyle yorumlarda yazın, tamam mı? Eğer oyunda devam etmemizi isterseniz oyundan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi sürpriz gelecek, bekleyin. Bakalım bu 1000 tane zombi ne yapacak? Hulkbuster'ın işini bitirebilecek mi? Eğer ki işini bitirirse çok kötü olur. Biraz sonra karşısına çıkacak zombi sürüleri arkadaşlar çok farklı saldırıyor. Tükürüyorlar falan böyle. Zehir atıyorlar falan. Yani bu zombiler gibi değil. Bunlar biraz şey yavaş kalıyor bu Hulkbuster'a göre. Gerçi Hulkbuster bunların hepsini yiyemeyebilir. Çünkü arkadaşlar bakın, Hulkbuster bildiğiniz leblebi sürüsü gibi dağıtıyor herkese ama Hulkbuster'ın da biraz sonra yıkıldığını göreceksiniz. 1000 tane zombi, bu zombiler çok güçlü bu arada. Bu kadar zombiye Hulkbuster'ın dayanabileceğine imkan vermiyor arkadaşlar. Bakın Hulkbuster şimdiye kadar toplasanız en fazla 100 tane zombiyi böyle etrafa saçmış durumda. Ama dediğim gibi arkadaşlar Hulkbuster'ın gücü çok az, bir bakalım bir. Kaç kaldı Hulkbuster'ın gücü? Evet. Hulkbuster'ın gücü azalıyor arkadaşlar. Biraz sonra nalları dikecek. Ve biz de diğer karşılaşmamıza geçeceğiz. Ama efsane bir oyun. Yani o oyunu ben çok sevdim arkadaşlar. Eğer sizler de sevdiyseniz, o oyunu severseniz yorumlar kısmına yazın. Abone değilseniz de abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Haydi bakalım. Şimdi Hulkbuster fazla yaklaştırmıyor zombileri. Çok yaklaşanı savuşturuyor arkadaşlar. Aşırı fazla yaklaşan olursa bakın bir adım öne gelen zombileri anında savuşturuyor. Bakalım kaç tane zombimiz kaldı burada. Evet burada, oha, resmen bir çember oluşmuş burada.
Mükemmel bir sürü zombi sürüsü var. Hani diğer şeyler gibi değil. Mesela diğer süper kahramanlar gibi değil. Bu zombiler örümcek adamlardan biraz daha dayanıklı sanki. Çünkü örümcek adamlar olsa şimdiye kağıt gibi uçmuştu. Çoktan mefta olmuşlardı arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Diğer karşılaşmaya geçelim mi arkadaşlar? Burada belli ki Hulkbuster alacak. Hemen diğer karşılaşmaya geçiyorum o zaman.
Jack nereye getirdin oğlum bizi?
Valla Batman seni efsane bir yere getirdim. Burayı çok seveceksin dostum.
Ne var ki?
Bayılacaksın.
Oğlum bana bak, zırt pırt sesler geliyor. Canavar sesi geliyor. Burada bir Batman daha var.
<laughs> Ah ah, nerede?
Bu ne? Aa, önünde. Benim önümde. Bu kim?
Bu örümcek.
Senin kuzen mi?
Evet evet, benim kuzen bu.
Oğlum Hulkbuster da var burada.
Oo. Onları da getirdim. Seni de buraya getireyim kanka. Aşağıda ne var?
Hadi gel.
Bak bak, sürpriz, gel gidelim hadi.
Gel. Sürprizlere bayılırım.
Buradan nereye gideceğiz?
Burada mı?
Galiba buradan.
Şurası oğlum.
Kanka gel. Oh.
Aç bakayım.
<laughs>
Obo! Zombi!
Evet, çok sevdim, çok istedim. Ben de seni buraya getirdim kanka.
Vallahi iyi halt ettin. Oğlum ben hiç sevmem zombileri. Ben süper kahramanım.
Evet. Buraları temizlememiz gerekiyor dostum. Hadi bakayım.
Kanka. Oğlum. Bir ton zombi var.
Eyvah kanka, kapının arkasında yatıyor bu.
Ay.
Vallahi tırstım. Allah. Neredesin kanka, yardım et.
Kanka sağ klikleyince ağzının üstüne vuruveriyor.
Ay geliyorlar.
Kurtarın beni.
Aa, neredesin? Eyvah.
Kanka.
Aa kanka beni kurtar.
Ne oldu? <laughs> Kucakladı mı?
Dil. <laughs>
Dil atan gelmiş. Gel benim yanıma gel oğlum. Gel gel. Örümcek gel buraya.
Bana dil attı. Kanka öksürüyorsun.
Gel gel. Gel.
<laughs>
Gel örümcek.
Neredesin kanka? Gel beni takip et.
Gel kanka devam.
Buradan mı?
Gel abi. Aa, motorlu testere diyor.
Hücum. Oha kanka bu ne? Aa, yeşil dev Hulk gibi.
Oğlum sen bir bana bak, elimdekine bak. Bak bak kanka gel.
<laughs>
Yardım et gel.
Oo, hızarlı testereyle. Aa bu ne? Bir şey var burada.
Neredeler? Ne verdi ne verdi?
Burada Hulk'a benzeyen bir şey vardı kanka. O neydi böyle? Aa geliyorlar geliyorlar. Saldır.
Hadi gelin. Abo! Gel kanka yardım.
<laughs> Motorlu testereyle geziyorsun ha kanka.
Kim? Bacanak gelsenize, gelin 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 şuradalar gel.
Eyvah dikkat et.
Gel.
Bomba falan yok mu ya bu oyunda?
Oğlum gel. Yardım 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 dal.
Aa geliyorlar.
Boomer var patlıyor. Allah kahretsin.
Sana mı saldırıyorlar?
Oğlum bana bir yardım edin lan. Ben neredeyim?
Vah yanıyorum ben. Alev alev.
Abi Boomer patladı. Aa ne diyor? Dikkat et. Boomer diyor zombi sürüsünü çeker diyor.
<laughs>
Gel. Bana bak. Gel buraya gel.
Hadi seni izliyorum.
Allah kahretsin, aşağı düşüyordum.
Ay aşağı düşüyorum.
Gel. Nasıl bir şabalak adamsın.
Kurtar beni. <laughs>
Sana sargı bezi sardım yemin ederim.
Aa bizim örümceği yakalamışlar.
Gel abi, yardım edin şu adama, bir el verin. İyi misin?
Nasıl buna band atıyoruz?
İyi.
Örümcekçiğim nasılsın?
Tamam gel gel. Tamam. Gel gel, bırak bırak bırak. Gelin oğlum gelin. Zombiler var daha burada, gelin.
Hani neredeler?
Beni takip et.
<laughs>
Burası nere?
Şuradan mı geçeceğiz acaba? Gel dostum gel.
Abo. Devam dostum.
Ay geliyorlar.
Arkanda.
Aşağı düştü kerizler. <laughs>
Kanka el bombası buldum lan.
Aa yapıştı. Ay burada burada burada. Beni yiyecekti az kalsın. Hadi bakayım.
Gel kanka, gel kanka. Gel. Gel lan buraya, gel gel.
Oo süper. Döner keser gibi kesiyorsun.
Oy oy. Şurada cam var, al onu.
Bu silahı ben nasıl alacağım? O elindeki silahı ben nasıl alayım?
Abo ya, yardım edin, yardım edin. Bana gel. Şş, örümcek düşeceğim lan.
Neredesin?
Tamam kurtardı beni, gel.
Ay geliyorlar. Geliyorlar, bunlar kasap gibiler.
Abicim. Vur şunu vur.
Vallahi kanka önümü göremiyorum he. Nasıl bir yere getirdim seni ben de bilmiyorum. Gel şöyle dalalım gel.
Ulan ben de feneri kapatmışım. Fenerim kapalı. Ben de diyorum niye şey yapamıyorum.
<laughs> F tuşu kanka F.
Vallahi billahi. Devam et kanka. Yangın mı var?
Vallahi aşağıda bir şeyler yanıyor ama.
Aşağı gel. Gel kanka gel. Asit attım. Gitme gitme. Gel. Dur abi.
Oo geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar. Oha.
Oo nerede? Bizi orada sanıyorlar herhalde.
Kanka o attığım asit şeyine geldiler bunlar, biliyor musun?
Oo güzel.
Buradan dalalım mı?
Buradan mıydı? Aa.
Gel.
Aa ben sıkıştım gelemiyorum.
Nasıl sıkıştın?
Hı. Aa geldim.
Oğlum. Oo gel gel, silaha bak, gel kanka buraya gel.
Camdan.
Şu yerdeki silahı al, gel yanıma.
Ay Hulkbuster'mış, aklım çıktı. Neredesin?
Gel yanıma gel. Al o silahı al. Ben bir tane ağrı kesici içeceğim bacanak.
Aa çifte silah mı?
Evet mük.
Oo mükemmel.
Gel kanka, balkondan gel. Allah kahretsin, yardım.
Ay neredesin?
Yardım. Ay düşüyordum az kalsın.
Aa ben sana ağ atarak çektim seni. Çok enteresan.
Hadi canım.
Vallahi billahi. <laughs>
Adamsın, gel. Dikkat et, kusmuklu o. Allah kahretsin, kustu ya.
Kusmaya bastık.
Oğlum bu kusan zombi çok sıkıntı.
Allah. Aa yerde kutsal kepçe mi var? Bu ne?
Kanka golf sopası o. Gel gel gel. Neyse tamam, burada yokmuş. Gelme gelme, devam edin. Gelin gençler.
<laughs> Balkondan mı gideceğiz?
Ay!
Ay bu ne böyle?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu neydi oğlum?
<laughs> Oo buradalar buradalar. Gel gel gel.
Aklım çıktı.
Evet gel örümcekçim nereden?
<laughs> Galiba buradan.
Aha cam buldum. Şey buldum.
İçeri çok karanlık, giremedim.
Kanka geliyor. Zıplayan geldi.
Allah, o ne öyle? Aa, tek ayaklı bir şeydi o, gördün mü? O.
Kanka bak bak F tuşuna basınca şeyi kapatıyormuş. Bilmiyordum ben bunu.
Evet, flash'ı.
Oy Boomer, Allah kahretsin Boomer. Gitme gitme. Kanka Boomer patladı ya.
Kustu mu?
Şimdi bir sürü gelecek. Bak bombayı attım.
Aa.
Bombayı attım, olaya bak. Gel kıyamete bak.
Of, tek atıyorum hepsine.
Gördün mü? Nasıl pekmezini akıttım adayının.
Vay be, burada bir şey var.
Kanka
Al. Adrenalin.
adrenalin mi? Al abi, o çok önemli.
Nasıl kullanacağım?
Direkt sağ orta mouse'un orta scroll tuşuyla seçeceksin kanka.
Oo, çok güzel. Seçtim. Hadi gidelim. Ay, arkanda.
Lan şunu vurun vurun.
<laughs> Hulkbuster ne yapıyorsun orada abi sen? Örümcek adama bak. Oo, örümcek adamı sardılar.
Bu ne?
Gel kanka gel, yardım et.
Oğlum kurtarsana adamı.
Oy. Aa, beni de kurtarın.
Sağ tıkla vur. Sağ tıkla yumruk at.
Vallahi beni yiyecekler. Vallahi billahi.
Sağ tıkla yumruk at. Kanka sağ tıkla yumruk at.
Bitirdim hepsini, evet, sağ tıkla.
Gel bacanak.
Şimdi camdan mı gidiyoruz? Aa, burada yatıyormuş bu zombik.
Oğlum. Nereye gittiniz lan?
<laughs> Yan taraftaydık, yan balkonda seni izliyorduk.
Oğlum bırakma beni, korkuyorum ben böyle şeylerden korkarım.
<laughs> Şömine ateşinde seni izliyorduk. Nereden şimdi?
Uzun. Bacanak hiçbir bilgim. Gel gel, asansör var. Gelin buradan mı? Bin asansöre.
Aa, evet, bir üst kata çıkacağız galiba.
Gel.
Bastın mı tuşa?
Hayır. Bas bakayım.
Kaçıncı kata çıkalım?
Yok oğlum çıkmıyor. Basabiliyor musun?
Basın. Aa, biri bağırıyor.
Neyse bas abi gitsin ya.
En üst kattan mı çıksaydık acaba?
Bilemedim kanka.
Vallahi güzel olurdu. En üst kata çıksaydık keşke, daha büyük zombiler vardı herhalde. Daha iri.
Bana bak. Oğlum bu ses ne?
Vallahi yukarısı.
Altımızda mı üstümüzde mi bu canavar sesi geliyor?
<gasps> Aa, duman duman.
Ne oluyor?
Eyvah, yanıyoruz mu? Ne oluyor?
Eyvah. Abi hemen açılsın.
Ay, boğulacağız.
Of. Eyvah eyvah eyvah. Zombi ızgarası olacağız.
Işıklar söndü.
Ne diyor?
Hadi hadi hadi.
Kaçmak için zorla. Bu ne oğlum?
Ay.
Allah Aa, silah var kanka, gel al şunu.
<laughs>
Şu silahı al.
Eyvah. Aha, süper. Geliyorlar geliyorlar kaka.
Oğlum beni kaçırıyor.
<laughs>
Ay. Vur şuna vur. Oğlum yandık Fuat abi. İlerle kanka koş. Benle beraber koş gel.
Kaka neredesin? Niye ateşin içine giriyorsun?
Oğlum ateşin içinde değilim.
Ay, Hulkbuster.
Nerede?
Abi Hulkbuster görünce aklım çıkıyor ya.
Takip et beni kanka.
Neredesin?
Al şunu. Gir gir gir. Burada can var. Oğlum senin canın yok. Sen bir can bas. Pompalı var kanka.
Hemen hemen.
Ben bir pompalı alacağım.
Hemen basıyorum. Aynen pompalı iyi patlatıyor ya.
Ben de basıyorum kanka. Benim de canım bitmiş.
Hop ben de bir pompalı çekeyim. Bunun mermisi bitiyor mu acaba?
Aslında mermi full de şu Nick'in canı kalmamış. Nick'e bir can bir şey bassak ya. Ya Hulkbuster'a.
Aa, bende hiçbir şey yok ki.
Hadi gel gidelim. Gel.
Neyse Hulkbuster artık takılacak kendi kendine.
Gel kanka gel.
Buradan çıkmamız lazım kanka.
Beni takip edin.
Nereden gideceğiz?
Gel abi.
Aha.
Burada cam var.
Onu bizim şeye mi bassak Hulkbuster'a?
Abi gel gel, bilmiyorum. Onu şimdi sonra. Geliyor kanka, geliyor. Allah.
Eyvah yukarıdan bir şeyler dökülüyor.
Oğlum. Adrenalin. Gel kanka, kapıdan geç. Geliyor.
<laughs> Rastgele sıkıyorum ben de.
Oğlum.
Ateşin sönmesini mi bekleyeceğiz?
Adrenalin. Ha, adrenalini bizim elemana bastım galiba. Geç abi.
Aa geliyor. Oo tek attım.
Tam beynini aldım onun. Kanka beni takip et.
Tamam tam arkandayım.
Gel. Abi sağ sol nereden ya? Yangından hiçbir şey gözükmüyor ki.
Aynen aynen çok büyük bir yangın var. Buradan çıkmamız lazım.
Abi buradan değil. Gelin beni takip edin. Buldum galiba çıkışı.
Hadi bakalım.
Gençler. Ay! Beni kaçırıyor.
Ay o ne öyle?
Aklım çıktı.
Aa burası sürüsüne bereket.
Abo. O dil atan.
Ay beni çekti. <laughs> Bana dil attı. <laughs>
Sağ tıklayın vurun kanka. Buradan çıkın çıkın çıkın.
Oo.
Asansörden çık kanka, çık çık.
Hemen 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 ilerleyelim. Koş koş koş. Çıkmamız lazım.
Evet.
Ay.
Dur kanka. Neredeler?
Sığınağa gir diyor gel.
Şunu atayım bari. Sığınağa girelim. Girin abi içeri.
Oo.
Kapıyı kapat. Kapat. Geliyorlar. Gel gel kanka delikten. Oh be. Bir bölümün daha sonuna geldik. Hadi bakalım.
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.